Merhabalar sevgili kovalar ve yükselen kovalar, hoş geldiniz. Şubat ayı astrolojik burç yorumlarınız için birlikteyiz. Önemli başlıkları not ettim, özet olarak sizlere sunacağım. Öncelikli olarak geçmeden önce doğum gününüz kutlu olsun sevgili kovalar. Böyle kalpten dilediğiniz, istediğiniz şeyi e, gerçekten yeni yaşınız size getirsin. E, bu sene içinde onu yaşadığınızı görün. Yani ne istiyorsanız e, evren size o istediğiniz şeyi gerçekten yaşatsın diyerek iyi dileklerimi sizlere sunarak gelin başlayalım. Güneş birinci evinizde olarak aya başlıyorsunuz Şubat ayına. Bu da kişisel kimlik, özgürlüğünüzün ön plana çıkacağı bir dönemi işaret ediyor aslında. Kendinizi daha fazla ifade etme ihtiyacı duyabilirsiniz. Özellikle yeni bir başlangıç yapmak, hayatınızda yenilikler yapmak ve kendi yolunuzu çizmek için de size çok güzel fırsatlar sunacak bu ay gökyüzü. Ee, burada daha açık fikirli ve esnek olmanıza e, bazı durumlar, yani bazı olanaklar sağlanacak. Artık daha e, net bir şekilde fikirlerinizi söylemek isteyeceksiniz. Hani artık ben bir şeyleri e, geri planda kalmak istemiyorum. Ben bu şekilde düşünüyorum ve açıkça da kendimi ifade ediyorum. Çünkü ben bunu istiyorum ve bunu da sizlere söylüyorum. Yani siz e, karşınızdaki insanlarla daha fazla açık ve net iletişim kurma yolunda ilerleyeceksiniz. E, bir dolunayımız var sevgili dostlarım. Bu dolunayda e, on iki Şubat'ta Aslan Burcu'nda gerçekleşecek ve sizin aslında ilişkiler evinizde gerçekleşiyor olacak. Yani evlilik, ikili ilişki evinizde gerçekleşecek bu dolunay. Peki bu dolunayda neler yaşamanızı bekliyoruz? İlişkilerde veya ortaklıklarda önemli bir dönüm noktası olduğunu söyleyebilirim. Evlilik veya iş ortaklıklarınızda önemli kararlar alma vakti aslında. Burada ilişkilerdeki dengenizi yeniden gözden geçirmek isteyebilirsiniz. Size zarar veren dinamikleri fark edebilirsiniz. Ee, böyle ilişkide kötü, kendinizi kötü hissettiğiniz e, ve artık mutsuz olduğunuzu fark ettiğiniz bir ilişki içerisindeyseniz artık noktalayıp benim daha farklı hedeflerim var. Kendim için daha fazla e, önem veriyorum ve kendi isteklerimi yaşamak istediğim bir ilişkide içinde olmak istiyorum deyip noktalama yapabilirsiniz. Ee, veya burada tabii ilişkisi iyi olan insanlar, ilişkiniz iyiyse de orada da e, daha iyiye gitmesi için bir sonraki adıma taşımak için de kararlar alabilirsiniz. İlişkinizin dinamiğine göre yani. Dolunay ortaklıklar veya evliliklerdeki farkındalıkları, farkındalıklarınızı arttıracak aslında. Daha sağlıklı sınırlar koymanızı da sağlayabilir. İlişkilerde dönüşüm ve yenilenme diyebiliriz aslında bu dolunay için sizlere.
Mars retromuz devam edecek. Biliyorsunuz Aralık ayında başladı. Ocak ayında Aslan Burcu'nda geriliyordu ve Şubat ayında Yengeç Burcu'nda gerilemeye devam ediyor olacak. Bu da sizin günlük iş hayatı, sağlık ve çalışma düzeninizle ilgili olarak sizleri etkileyecek. Yani iş hayatınızda bazı gerilemeler veya zorluklar yaşanabileceğini gösteriyor aslında. Çalışma düzeniniz veya sağlık alışkanlıklarınızla ilgili gözden geçirme yapabilirsiniz. Yani sağlıklı bir rutin, daha e, sağlıklı beslenme, fiziksel aktiviteleri hayatınıza katmak belki de. İş yerindeki ilişkiler ve günlük rutinlerdeki engeller sizi yavaşlatabilir. Ancak bu dönemde yavaşlamak, iyileşmek adına size daha iyi geleceğini de söyleyebilirim. Ee, sağlık sorunlarıyla ilgili eski meseleler tekrar gündeminize gelebilir. Daha fazla dinlenme ve kendinize özen gösterme bu dönemde önemli olacak. Ayrıca iş yerindeki dinamiklerdeki gerilimleri de gözden geçirebilirsiniz. Daha verimli bir çalışma ortamı yaratmak için bazı adımlar da atmak isteyecek olabilirsiniz sevgili dostlarım. Venüs Koç burcunda olacak Şubat ayında. Bu da sizin kardeşleriniz, yakın çevrenizle alakalı, kısa seyahatlerinizle alakalı evinizde gerçekleşiyor. Aslında kardeşlerinizle bir problem yaşıyorsanız burada bir iyileşme, daha sevgi, uyum içerisinde, daha tatlı bir iletişim kurmak için de size fırsatlar sunacak. Ya da yakın arkadaşlarınız varsa burada yakın arkadaşlarınız, yakın çevrenizde böyle konuşmadığınız, küs olduğunuz, iletişimde problem yaşadığınız birileri varsa burada onlarla olan e, konuları tekrar konuşarak belki çözüme ulaştırabileceksiniz. Burada Venüs size bunun e, etkisini sağlayacak aslında. E, iletişimde açıklık, duygusal bağların güçlenmesi bu dönemde de ön plana çıkacak. Kısa yolculuklar veya günlük hayattaki küçük küçük değişiklikler yaparak da fikir alışverişinde daha tatmin edici deneyimler yaşayacaksınız diyebiliriz. Ee, burada maddiyatla alakalı Şubat ayında maddi kaynaklarınızı gözden geçirmek isteyebilirsiniz. Finansal güvenliğinizi sağlama konusunda daha derin düşüncelere dalmanızı etki edecek Merkür, para ve değerler üzerine farkındalık kazanabilir ve yeni gelir yolları arayacak olabilirsiniz. Bu ay artık hani bir e, e, enter'a basıyorsunuz, yani farklı bir iş ne yapabilirim? Belki işten ayrılacaksınız ve bunun için e, ek bir iş yapmak istiyorsunuz. Belki zaten çalışmıyorsunuz ama ben ne farklı yollardan ne kazanabilirimle zihniniz aslında meşgul olacak Şubat ayı boyunca. Finansal kararlar, maddi planlamalar yapmak için uygun bir zaman dilimi olduğunu söyleyelim yani. Burada kişisel değerleriniz üzerine düşünerek hayatınızdaki öncelikleri yeniden gözden geçirerek aslında buna daha uygun bir yol çizmeniz adına adım, yani harekete geçeceksiniz diyebilirim. Ee, burada Güneş on dokuz Şubat'ta balık burcuna geçecek sevgili dostlarım. Maddi güvenliğinizle alakalı belki sağlama yapmak isteyebilirsiniz. Burada finansal meselelerle alakalı farkındalıklarınız artacak. Gelir kaynaklarınızı arttırma ve kişisel değerlerinizi güçlendirmek için fırsatlar sunulacak size. Kendinize değer verme, kişisel gücünüzü keşfetmek için de çok aktif bir dönem olacak aslında sizler için. Neler başarabileceğinizi fark edeceksiniz belki de. Yani bu zamana kadar cesaret edemediğiniz, adım atmaktan korktuğunuz konular varsa maddi kaynaklarla alakalı bu sefer daha cesur olacaksınız ve adımlarınızı atacaksınız sevgili dostlarım. E, iş yerinde çalışan bir e, kova burcuysanız iş yerinizdeki stres ve sağlıkla ilgili eskiden e, daha önceden konusu açılmış, kapanmış, bazı sizde yaralamış ve üzmüş tekrar konular açılabilir burada. Günlük işlerinizi düzenleme ve sağlık konusunda bilinçli adımlar atmak sizi zorlasa da bu sürecin sonunda daha sağlıklı alışkanlıklar ve sağlam bir iş düzeni inşa etmenize de fayda sağlayacak. Yakın çevreniz, kardeşinizle olan iletişiminizde bazı yavaşlıklar olabilir. İletişim ve duygusal bağlar konusunda sorumluluklarınızı yerine getirme ve sağlıklı sınırlar koymak isteyebilirsiniz. Zaten burada sizin Venüs'ün de etkisi olacak. Venüs'ün de yani size güzel bir etkisi olacak. Burada iletişimini güçlendirip oradaki sorunları çözmek ve gerekiyorsa da daha her taraf için sağlıklı sınırlar koymak faydalı olacak sevgili dostlarım. Evet kova burçları, yani doğum gününüz kutlu olsun diyorum. Anlatacaklarım bu kadar. Şubat ayı sizin ayınız. Sahnede siz varsınız. Gerçekten dileklerinizin gerçek olması için böyle bütün kalbinizle isteyin. Evren sonsuz bir kaynakla bize her şeyi sunuyor. Ama biz belki de kendi görüşümüzü kısıtlıyoruz. Umarım bu, bu yıl size bonkör davranır iki bin yirmi beş. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, videomu beğenir ve yorum yaparsanız da beni ayrıca çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.